Ha, Meşveret gazetesini çıkardı diye bir paye verdim Ahmet Rıza'ya.
Önemli insandır.
Ziraatçıdan politikacı.
Niçin küçümsüyorsunuz baba? Ahmet Rıza için ihtilal yapacak diyorlar.
Ha, o herif mi görsem inanmam.
Bence Ahmet Rıza ihtilal değil, inkılap peşinde.
İnkılap belki ama ihtilal hayır. İnkılap bir insanın uykusunu aldıktan sonra uyanmasıdır. İhtilalse birini gece yarısı iterek uyandırmaktır. Ahmet Rıza'nızda işte bu kuvvet yok.
Ya padişah efendimizin kuvveti?
Zannettiğinizden çok fazla. Beğenmediğiniz Abdülhamit sayesinde memleket Avrupa'ya döndü.
Mektepsiz, gazetesiz, hürriyetsiz bir Avrupa.
Hürriyet. Güzel bir kelime. Fakat bu kelimenin arkasından gelecek felaketleri biliyor musunuz?
Ne gibi felaketler?
Partiler, gazeteler.
Fakat
Fakat yok Adnan Bey. Parıltılı bazı kelimelerin ardına takılıp gidiyorsunuz. Avrupa'daki gazete dedikleriniz de satılmıştır.
Babam bu mevzuları iyi bilir Adnan Bey.
Avrupa'da terakkiperver saydığınız bir gazetenin adını verin bana, size o gazetenin namusunun fiyatını söyleyeyim.
yani sizce herkes namussuz, hırsız, jurnalci veya kötü mü? Bütün insanlar yakası fiyat etiketli satılık mahluklar mı?
Herkes birbirinin aynıdır Adnan Bey. Ne var ki bir takım insanlar namussuzluklarını hürriyet, millet gibi kelimelerin arkasına gizlerler.
Aynı fikirde değilim memleket.
Kestirmesini söyleyeyim mi Adnan Bey? Siz ve arkadaşlarınız ne yaparsa yapsın bu memleket adam olmaz.
Mekteplerdeki zihniyet değişse bile mi baba?
İşkodra'da Cambridge, Basra'da Oxford açın yine eski hamam eski tas. Bu memleketten adam çıkmaz.
Tabii, çünkü istibdat var.
İstibdat mı? Peki Rusya'da istibdat yok mu? Var. Ama oradaki istibdadın içinden bir Dostoyevski bir Tolstoy çıktı. Sizler de onlar gibi yazın.
Men edilsin diye mi?
Mühim değil.